Arkadaşlar merhaba. İrade terbiyemiz kaldığımız yerden devam ediyoruz. on beş dakika okumamız, serüvenimiz. Yorulmadan, bıkmadan, usanmadan ısrarla okumaya devam. İstifade olması niyetiyle inşallah. İkinci bölüm, duygusal hallerin irade terbiyesindeki rolü. Duyguların irade terbiyesindeki önemi yadsınamaz. Kuşkusuz acılarla ve hatta ölümle bile baş etmemizi sağlıyor. Duygunun gücünü anlamak ancak tecrübeyle öğrenilen bir kanunun farkında olmakla mümkündür. Bu evrensel empirik yasayı bilimsel bir kurama dönüştürmek de mümkün. Duyguyu analiz edip parçalarına ayrıştırdığımızda Beethoven'ın aheste bestelerine benzediğini fark ederiz. Kısa temel bir ezgi tüm halleriyle ortaya çıkar. Bazen vurgulu olur, bazen de üstü örtülür, gizlenir, derin izler bırakır. Bestede binlerce kez tekrar eden bu ezgi müzikal hayatın oluşmasına da yardımcı olur. Tüm ihtişamıyla besteyi dolduran temel bir duygudur. Bu kısa temel ezgi duyguya da birlik verir. Bu sabit ezginin üzerine hatıralar, acılar, sevinçler ve güçlü duygular inşa ederiz. Descartes'e göre yaratılma ancak Tanrı'nın devamlı yaratma kudretine bağlanmıştır. Bizim de zevklerimiz, acılarımız, hislerimiz, hatıralarımız bir sürekli yaratılışın devamı gibidir. İçimizdeki canlı istek hislerin ışıldamasını sağlar. İçimizde isteme iradesi olmayınca soğuk, cansız, renksiz, tamamen soyut ve etkisiz bir psikolojik hal olarak kalırlar. Tüm duyguların temeli olan bu öz, ruh hallerinin bunca sağlam ve güçlü olmasının nedenini açıklıyor. <clears throat> Doğrusu acıların şekillendirdiği yaşama isteğimiz ve eğilimlerimiz ortaya çıkarken birçok istikameti terk etmeye mecbur kalıp kendilerine müsaade edilen yollara doğru yayılırlar. Ya doğal yollarla yok olurlar ya da gelişip kendi yolunu bulma kuralına uyarlar. Acının kendisine göre yönettiği bu faaliyet her eğilimin ilk ve ilkel bir şeklidir. Acının kontrolü altına girmeyen her faaliyet ise kendini türlü istikamete doğru dağıtır ve kör olur gider. Yani hareket acı olmazsa gücünü yitirir. Bilindiği üzere insandaki eğilimler yakıcı özellikleriyle bir tür enerji gibidir. Onlar bir hareket grubundan veya daha doğrusu ilkel hareketlerden oluşan bir kütleden ibarettir. Kısacası eğilimler muhtelif kaslarımızda mevcuttur ve zamanı gelince açığa çıkar. Örneğin kaslarımız sinir, aşk vesaire durumlarında hep birbiriyle benzer haldedir. Tüm canlılarda aynı özellikler taşır. Varlığımızı sağlayan geçmiş nesillerde de aynıydı. Bu olgudan yola çıkarak herkes ferdi farklılıklar ekler. Bütüne bakarsınız son derece tutarlıdır.
Bunu bebek, beşikteki bebek bile görür. Eğilim ve kas ifadeleri bize nesilden nesile katılımsal olarak aktarılır. Yüzyıllardır süregelen bir bağ, anlaşılıyor ki bilinçli bir şekilde şu düşüncenin şu kası harekete geçirmesini zorla yapmıyoruz. Üstelik birçok otomatikleştirilmiş bunların yok olmalarının nedeni bu acımasız savaşta kalıtsal davranışlarla işbirliği yapmış olmalarıdır. Öyle olmasaydı davranışlarımızda düşüncelerimizi birbirine bağlayan hassas ilişki karşılaştığı şoka dayanamazdı. Duyguların gücü birçok hal ve hareketlerde kendini gösterir. Güçlü bir duygu, görünüşte kendisinden bağımsız duran bir psikolojik hali bile etkilemeye başarabilir. Tüm algılar, idrakler, hatta basit ve temel olanlar bile bazı işaretlerin yorumu ve tercümesi gibidir. Mesela portakalı görmesem bile sadece bir portakal olduğunu bir takım işaretler sayesinde onun portakal olduğu çıkarımında bulunuyorum. Bu algı yorumu gitgide alışkanlığa ve değişmesi zor otomatik bir hale dönüşüyor. Bu durumda duygular bilincimizde gerçek görüntüyü kovar ve yerine hayali bir yorum getirir. Korkunun geceleri son derece doğal seslere bile saçma sapan yorumlar getirdiğini, nefretin en aşikar durumlarda bile bize nasıl körleştirdiğini bilmiyor muyuz? Mesela annelerin çocuklarının güzelliğinden bahsederken taraflı bakış açıları ortadadır. Molière, Misanthrope kitabında aşkın gözü kör etmesiyle alay, alay eder. Soluk yüz, Yasemin çiçeğinin beyazlığı gibi korkutan karanlık sevimli bir karartı gibi. Fakat duygular sadece algıları bozmaz. Keskin, kuvvetli duygular zayıf olanları dinlemez, kovar. Örneğin bilahare inceleyeceğimiz kibir birçok insanda bulunan çok keskin bir duygudur. Ve gerçekte hissedilen duyguları zihinden kolayca kovabilir. Hissedilmesi uygun, nazik olan duygular ise haysiyetimiz tarafından bize önerilir. Yabancı duygular bilincimize yerleşir, gerçek duyguları saklar. Tıpkı bu duvarın önünde beliren bir hayaletin hayal gören kişiyi engellemesi gibi. Bu duygular gerçeği gizler. Gençler de buna benzer bir içsel arzunun etkisiyle ve çevrenin de desteğiyle hakiki sevinçleri gençlik çağlarının sözde zevklerine feda eder. Yavan, verimsiz bir yaşantı içindeki insanlar da içlerindeki gerçek duyguları aramazlar. Çevrelerinin kendilerine biçtiği çerçeveyle yetinir ve bunu alışkanlık haline getirirler. Bu da içlerindeki gizli gerçek duyguların ölmesine kadar gider. Bu bana ne derler durumu sevimli, saygılı ama içi boş insanlar yaratır. İpleri başkalarının elinde olan kukla misali en zor anlarda bile hissettikleri makbul olan olacaktır.
Tabiatıyla sağlam ama hantal olan algılarımızı ve duygularımızı doğallığını bozmayan, bozmayı başaran bu duygu halleri hatıralarımızı etkilemekte de zorlanmayacaktır. Bütün yargılarımız ve inançlarımız bilgi edinmeye ve edinilen bilgilerin ayrıntılı biçimde değerlendirilmesine dayandığından duyguların burada önemli etkileri olacağı açıktır. Hakikate duyduğumuz aşkla yapacağımız ilk şey sevdiğimiz şeyin doğru olduğuna kani olmaktır. Hepimiz tercihlerimizi birçok seçenek arasından yaptığımızı zannederiz. Maalesef bu kararlar çoğunlukla içimizde alınmıştır. Ancak bizim tarafımızdan alınmış değildir. Yani bu bilinçli yapılan bir tercih değildir. İrademizin bu seçime bir katkısı olmamıştır. Baskın gelen eğilimlerimiz bir bakıma zekanın karar vermesine rıza gösterirler. Zekanın kendini kraliçe gibi hissetmesine izin verirler fakat bu kraliçe gösteriş yapan, nutuk çeken ama hiçbir yönetim görevi olmayan bir kraliçedir. Duygusal ruh hallerinin şiddetli baskısına kolaylıkla boyun eğen zeka, irade karşısında çok fazla memnuniyet duymaz. İrademiz de zekamızdan emirler almayı ve yerine getirmeyi sevmez. Duygusal güç olarak ona daha çok tutkularla bezenmiş duygulu emirler gerekir. Bilim bize isteme duygusu sayesinde karar alamayacak vaziyette olan bir kimsenin bir kaza esnasında ezilen bir kadına müdahalede bulunmak için arabadan ilk atlayan kişi olabileceğini gösterdi. İşte size özel bir irade. Kalıcı bir iradenin oluşması için güçlü, devamlılık arz eden ve en azından düzenli olarak duygularla beslenmesi gerekir. Mill diyor ki, güçlü bir duygusallık kendi nefsine karşı hakimiyet kurmanın hem aracı hem de koşuludur. Ancak bunun için duyguların doğru yönde eğitilmesi gerekir. Bu hazırlıklar tamamlanınca sadece lider olacak kahramanlar yetişmiş olmaz. Aynı zamanda kendine hakim olan irade kahramanları da yetişmiş olur. Tarih ve tecrübeler gösteriyor ki en tutkulu karakterler görev duygusunda en fazla sürekliliği ve ciddiyeti gösterenlerden çıkmaktadır. Kendimizi itinayla bir inceleyelim. Reflekslerimiz dışında tüm irade arzularımızda önce bir heyecan dalgası yaşarız ve yapılacak işi duygusal olarak algıladığımızı görürüz. Zamanı gelir yapmamız gereken işin yarattığı baskı nedeniyle yatağımızdan çıkmak istemez, ancak misafire yatakta yakalanma utancını yaşamak için alelacele giyinirsiniz. Utanma hissi giyinme işini yaptırır. Bazen de mesele adaletsizliğe karşı çıkma hissi bize pahalıya mal olacak aleyhimize olan bir protesto yapmaya itebilir.
Zaten günümüzde çocuklara verdiğimiz pek de akılcı olmayan eğitim gerçeğinin mutlak bir algısı üzerine kuruludur kısmen. Bütün bu kompozisyonlar, ödüller, cezalar sistemi iradeyi sadece duyguları harekete geçirebileceğine dair muğlak bir kabul üzerine kuruludur. Böylece haysiyeti düşük olarak yetişen çocuğun irade açısından eğitimi de zordur. Hatta her açıdan da itiraf edelim ki çocuk eğitiminde en sıkıntılı husus hassasiyetten yoksun olan çocukların doğru şekilde yetiştirebilmesidir. Söylenenlerin hiçbiri anlam ifade etmez. Her şeyi dinler ama hiçbir şey hissetmez. Toplumları ve ortak isteklerin, bireylerin içinde olup bitenlerin bir yansıması olarak düşünürsek, fikirlerin dünyayı ancak dolaylı olarak ve de duygulardan destek alarak yönlendirdiğini görürüz. Michael'ın dediği gibi bir fikrin değeri ilk çıkış anında değil, aşkın ısısıyla tomurcuklanıp kalbin gücüyle çiçek açtığı zaman belli olur. Spencer dünyayı duygular yönetir der haklı olarak. Stuart Mill ise bunun aksini iddia ederek dünyanın hareketini duygularla ya da tutkularla keşfetmedik der. Haksız da değildir. Ancak bu buluşu insan üzerinde pek de etkisi olmayacak bir durumdan çıkarıp insanın faydasına yönlendirmeyi başarmış olması güçlü duygulardan kaynaklanır. Spinoza'nın, Pascal'ın da fikirleri ruhlarında filizlendi. Özellikle Spinoza'nın ruhuna gezegenimizin evrendeki önemsizliği ve ardından hiç olduğumuz duygusu o denli işledi ki onun eserleriyle haşır neşir olan hiç kimse ilahi gücünün o büyük huzurunu hissetmekten kendini alıkoyamaz. Bu keşif sadece derin filozoflarda pratik etkiler doğurdu. Çünkü sadece onlarda duyguların tomurcuklanmasına sebebiyet verdi. Bir ulusun, politik bir grubun iradesi, duygu durumlarının çıkar ortak korkular, ortak istekler bir sonucudur. Yani halkı yönlendirmek için salt fikirler yeterli değildir. Tam da bu hususta okurlarımızın dikkatini şu noktaya çekmekte fayda görüyorum. Tarihte düşüncenin davranış üzerindeki zayıflığıyla duygularının gücü konusunda birçok kanıt bulmaları mümkündür. Hepimizde vuku bulan vatan sevgisinde yer alan acı, keder, korku ve umudun payını görebilecekler. Kitabımızın ilk bölümünde verdiğimiz örneklerin haricinde dindar geçide bir tek ayini bile kaçırmak istemeyen dindar kadınların bazen nasıl bir kız arkadaşının şöhretine göz dikebileceğini, politikacıların insanseverlik gösterisi yapıp garibanların kaba saba evlerini ziyaret etmekten, genelde üstü başı kirli ve her zaman kaba olarak gördükleri yoksul insanlarla iletişim kurmaktan nasıl dehşetle kaçındıklarını görebiliriz. Kimi zaman adalete felç olmuş gibi şehvetin zihinde yarattığı karşılığa tanık olur. Bedenin bir noktasında biriken bir salgının genelde kendi kendinin hakimiyeti olabilen beyninde uyandırabileceği rezil fikirler karşısında da şaşırırlar. Qui amat non labora deyimi gibi seven için gerçekten de her şey daha kolay olur. Anaç duyguların nasıl onur, vatanseverlik duygularının daha güçlü olduğunu biliriz. Yavrusu yaşasın da kendi sefil olsa bile yeter ki yavrusu yaşasın. Ancak aksi bir durumda da Corneille'nin Zeus Gracchus adlı trajediden bahsediyor Ç N. Hararetli vatanseverliğin en güçlü duygularının yerine ikincil duyguların başarıyla konulabileceği kanıtladığı görülür. Bizim için değerli olan bu örnek en sağlam içgüdüsel duyguların kökünden söküleceğine kanıtlar. Bu durumdan sonra ana hatlarıyla bahsetmiş olsak bile duygu durumlarının irade üzerindeki etkisini hiç kimse yadsıyamaz diyoruz. Ve arkadaşlar burada bitirmek istiyorum. Çünkü ikinci kısma geçiyoruz. İkinci kısımda biraz uzun. O da haliyle on beş dakikalık süremizi e, geçmiş olacak. O vesileyle burada bitirmeyi uygun görüyorum. E, diğer odada şu an bu kitabı okudum. Haliyle sizlerin de duyduğu üzere e, muhabbet kuşlarımız var. Onlar da biraz e, bir tanesi özellikle ısrarla şu anda da olduğu gibi e, ötüyor. Hani beni bir nebze rahatsız etmedi değil, rahatsız etti. E, sanıyorum sizi de rahatsız etmiştir ama bu durumdan dolayı şimdilik özür diliyorum. E, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda, yeni okumalarda görüşebilmek dileğiyle hepinize saygılar, sevgiler.